Evet sevgili arkadaşlar, Zengin Borsacı Bülent Yiğitoğlu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim şahsen beğendiğim bir halka arzdan bahsedeceğim. Ama burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Siz istediğiniz halka arza girebilirsiniz. Ben sadece beğendiğim bir halka arz olduğu için bunun videosunu yapıyorum. Bu halka arz Vişne Madencilik arkadaşlar. Şimdi Vişne Madencilik halka arz fiyatı 37.44 TL, eşit dağıtım olacak arkadaşlar. Ve toplamda 24 milyon tane lot var. Bu da az bir lot olarak gerçekleşiyor. 898 milyon TL'de toplam halka arz büyüklüğü var. 3, 4, 5 Şubat saat 9 ile 17 tarihleri arasında talep toplanacak ve borsa kodu Van, Samsun, Niğde, Malatya ve Denizli, yani VSN MD. 17 milyon sermaye arttırımı şeklinde olacak. Yani şirketin kasasına girecek. Bu 24 milyon lotun 17 milyonu şirketin kasasına girecek. Bu güzel bir şey. 7 milyon da ortak satış şeklinde olacak. Yani ortakların, kişilerin cebine girecek arkadaşlar. Halka arz gelirlerinin %40 ile 45'i arasında çelimli ham madde hazırlama tesis kurulumunda, %3 ile 4 arasında çelimli fabrika hidrolik kireç karışım hattı kurulmasında, %8 ile 10 arasında narlı fabrika kireç söndürme sarım tesisi, büyük çuval dolumu paketleme ve ambalaj tesisinin kurulmasında, %19-23'te narlı fabrikası mikronize kireç öğütme hattı kurulmasında, %20 ile %25 arasında kredilerin kapatılması olarak şekillenecek arkadaşlar. 2000 hasılatlara bakarsak şirketin hasılatlarına 2022'de 414 milyon lira, 2023'te 352 milyon lira ve 2024'ün 9. ay itibariyle 829 milyon lira bir hasılatı var arkadaşlar. Bir yıl boyunca satmama taahhütü var ve %20.51 halka açıklığı var arkadaşlar. %20 iskontolu. İskonto yapmışlar. Bu yüzde fiyatı üzerinden, yani 37.44 %20 iskontolu, yani indirimli şekli arkadaşlar. T1 ve T2 olmayacak. Dolayısıyla siz bunu parayla alacaksınız. Hisse satıp da alamayacaksınız. Katılım endeksine uygun bir şirket. Arkadaşlar bu şirketin işi sönmemiş kireç, sönmüş kireç, agrega yani kırma Kum gibi düşünün bunu. İnşaat sektöründe hazır betonda kullanılan bir malzeme. Çimentonun yapışkanlığı özelliğini kuvvetlendiren bir madde arkadaşlar. Dolgu malzemesi, betonluk malzeme, nem ve gaz giderici işi yapmaktaymış arkadaşlar. Dünyanın öncü kireç üreticilerinden Karmeusu ile, yani yabancı bir şirket, Karmeusu'ymuş bu şirketin ismi. Karmeusu ile yarı yarıya %50 ortaklıkları var. 72 yıldır bir geçmişe sahip arkadaşlar ve Türkiye'nin hemen hemen her hattında ocakları ve fabrikaları var. Yani İzmir, Isparta, Kırklareli, Bartın, Kırşehir, Manisa, Adana, Kahramanmaraş gibi şehirlerde ocak ve fırınları var arkadaşlar bu şirketlerin. Sahibi Nihat Mithat Öztüre'ymiş. Öztüre Holding'in de sahibiymiş ama kendisi vefat etmiş. Şimdi ortakları bu işi yapıyor. Ama Öztüre soyadıyla ilgili birçok ortağı var. Büyük ihtimalle oğullarıdır veyahut da işte kardeşleridir. Evet, tahminen arkadaşlar yani Öztüre Holding'in bir çatısı altında arkadaşlar faaliyetlerini gösteriyor. Cem Öztüre bu ortaklardan bir tanesi dikkatimi çekti. Çok önemli olduğu için vurguladım. Diğer bir kanallarda bunu vurgulayan olacağını zannetmiyorum. Cem Öztüre diye birisi var. Bu kişi Türk Amerikan İş Adamları Derneği üyesi. Türk Amerikan İş Adamları Derneği üyesi. Ayrıca İzmir'de bir semt olan Kordon Rotary Kulübü üyesi. Rotary. Yani bu Rotary kulüpleri masonlara özgü bir şey arkadaşlar. Yani masonlarla bağlantılı, mason olan, yani bu ülkenin içerisinde bulunan masonik yapılanmalardan bir tanesidir Rotary kulüpleri. Bu Rotary kulüplerin üyelerinde Rotaryan denir arkadaşlar. Yani bu Rotaryanlar çok dünya siyasetinde ve dünya iş hayatında çok eli kolu uzun insanlar. Yani dünya ticaretini bunlar yönetiyor diyebiliriz arkadaşlar. Onun için ben bu halka arza katılacağım. Çünkü gelirinin %70'ini yaklaşık %70'ini yatırımlarda kullanacak. %30'unu da işte kredi kapatmasında, işte ortaklara ayıracak. Az lotlu olması ve masonik olması dolayısıyla güvenilir olduğunu gösteriyor. Çünkü masonlar çok Şeffaf yönetirler. Çok dürüst yönetirler. Şirket ahlakları çok yüksektir. Çalışanlarına çok değer verir. Ben masonları övdüğüm için söylemiyorum. Yani benim çoğu çevremde insanlar var. Bir Yahudinin yanında, birçok Yahudinin yanında çalışmışlar. Ve diyor ki yani Yahudiler diyor gerçekten diyor bu işi çok iyi yapıyor ve çalışanın hakkında çok veriyor. Benim diyor 50 kuruşum kalmıştı diyor. 50 kuruşum. Bana diyor postayla yollamışlardı diyor. Adam böyle bir anısını anlattı. Ve ben kaç para maaş alıyorsam o maaş üzerinden sigortamı yatırıyorlardı diyor. Cuma namazına gitmek istiyordum diyor. Hiç itiraz etmiyorlardı. Cuma namazına götürüyorlardı. Bayram zamanlarında bize Müslüman olduğumuz için yine aynı şekilde izin verirlerdi diyor. Bizim dini bayramlarımıza çok şey yaparlardı. Bize ikramiye verirdi, prim verirdi. İşte bizim geleneklerimizi, göreneklerimize çok saygı duyarlardı. Oruç tuttuklarında, biz oruç tuttuğumuzda bize özel yemekler, orucunu açsın, orucunu yapsın, özel yemekler yaptırtırlardı diyor. Hiçbir zaman benim hakkımı yemediler diyor o arkadaşlarımızın çoğu. Onun için bunların tabii büyük geniş bağlantıları var. Dünya ticaret hacmini çok elinde tutan kitleler bunlar. Bu mason kitleleri. Dünyayı yönetme idealiyle yola çıkmış ve kendilerini de üstün ırk olarak aslında biraz görür Yahudiler. Masonik yapılanma da bu yapılanmanın içerisine girer arkadaşlar. Onun için ben şahsım olarak ticaret başka bir şey, dini bir şey farklı başka bir şey. Ben burada ideolojiden bahsetmiyorum. Müslümanlıktan, Yahudilikten, Hristiyanlıktan bahsetmiyorum. Sadece ticaret ahlakından bahsediyorum. Ben bu şirkete uzun zamandan beri halka arza katılmadım. Bu şirkete katılacağım ve bu şirketin güzel yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Ama tabii buradaki söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Bunları kendiniz karar verebilirsiniz. Ben sadece bu bilgileri size aktardım. Evet, merak etmeyin, moralinizi bozmayın. Şu borsada bugün belki 1-1,5 eksilerde kapatabilir ama yarından itibaren yavaş yavaş yine rutinine dönmeye başlar. Siz merak etmeyin. İnşallah çok güzel olacak. Moralinizi bozmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.